Arkadaşlar önceki en son videomun devamı bu. En son video yanlışlıkla kapattım arkadaşlar ya. Şurası işte böyle tam açıdan böyle. Devamı tam açıdan böyle. Tam açıdan böyle. Değişik değişik kuş türleri var burada. Evet arkadaşlar. Değişik değişik kuş türleri var burada. <laughs> Aha bana bakıyor. Attan korkuyor. Ne bu kuş? Bu ağaçta bir sürü kuş var arkadaşlar. Bu ağaçta bir sürü kuş var arkadaşlar. Bak bu ağaç.
Öteki tarafa geçelim mi? Hiç geçmedik.
Biraz öbür tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Evet geçelim ya.
Gel burası çok büyük annem. Gez gez bitmiyor. Kamerayı mı çekiyorsun sen?
Evet.
O zaman etrafı göstersene. Telefona bak arada.
Gösteriyorum zaten.
Bak burada su geçiyor.
Burada dere var işte.
Dere var.
Dere
Aa çöp düşmüş oraya. Amcaya söyleyelim alsın. Çöp de değil de saman gibi içinde bir şey var.
Aman.
Sen git o tarafa, ben geliyorum.
Arkadaşlar ben buraya girebilirim. Ah, bakın şu karşıya kadar buranın. Aa, orada direk var. Orası işte park ormanı yeri. Orası Kemalpaşa arkadaşlar. Kemalpaşa etkin arası. Kemalpaşa yukarı Kızılca etkin arası. Bakın. Kulübe var. O kulübe bizim değil. Şu şey de bizim değil. Abi yakınlaştırılmıyor ki. Görüyorsanız artık orası park ormanı yeri. Bak şuralar park bizim. Şunun arasında işte. Şu arka taraf. Şu villa sayılmaz. Şu villayı görüyorsanız villa sayılmaz. Burada bir şey yasak var. Şu orman da buranın arkadaşlar. Neyse.
Buralar annem hep atların koydukları yer.
Burası hep atları koydukları yer işte. Mesela buraya hep at koyuyorlar arkadaşlar. Heh.
Ne diyorlardı buraya? Pedagog mu diyorlar? Pedagog mu? Bir şey diyordu amcam.
Şuraya bakın. Kaç kaç.
Atlar doğum yapacak ya, amcam hep ayrı ayrı koyacak onları.
Tabii. Burada bir şey yok. Anne ben at oldum. Dur bir şey yok. Bu da çalışıyor mu lan yok. Su gelirse at koyarlar. Hadi çalış. Olur mu? İşte. Yani insanı.
Bak hep atlar gezmiş buralarda. Atların ayak izleri var çukur çukur. Bak da karşıda da erkek atlar var.
Burada erkek atlar var işte.
Göster bak, iki tane var orada.
Burada iki tane erkek atların yuvaları var.
100 trilyonluk atlar onlar.
İşte onlar 100 trilyonluk atlar.
Değil mi? Telefon aşağı tutuyor değil mi? Hep dik tutman lazım. Çekim yapabilmen için.
Tamam.
Atların ayak izleri. Yuvarlak yuvarlak.
Demek ki hep geçmiş buradan atlar. Aa. Aa, kapı. Hı, kapı. Kapı. Hı. Ben beyaz yapmış bu at. Arkadaşlar. Geldik yine. Evet arkadaşlar. Tiplere bakın. Bunlar hep taylar. Bakın bu yeri kokluyor. Ne kokusu oluyor acaba? Bunu yerde hep.
O köpek var ya, dayak yiyecek şimdi.
Aa bak, at da yaklaşıyor. Birazdan kavga olacak. Bir ısıracak kafasını. Ya da bir tekmeyi koyacak. Çenesi dağılacak. Kafası dağılacak.
Az kalmış. Tavşan bokları var. Ulan tavşan da yok piyasada baba ya. Tavşanlar kaçmış yuvalarında. Koş. Arka. Koş. Koş. Ben hala çekim yapıyorum. Burada da bir gider var. Atlar yaptığı zaman gider işte. Bilmiyorum beni. Kuyu kuyu. <laughs> Atlar basmış hep. Kuyu kuyu. Taylar basıyor. Yerlere bak, çukur çukur. Hepsi çukur. Ya basarken yere düşüyor lan. Yere düşüyor. Yere düşme tehlikesi. Kafaya bak. Şimdi seni çekeceğim. Babişko seni çekiyorum. Babişko. Baba atları yem veriyor. Tay. Ay. Siz gerçekten yerdekini yiyor musunuz? Yerdekini yedi. Ayak kremini yedi. <laughs> Dişlere bak. Bak kıtır kıtır yiyorlar. Ayağı gömülmüş öyle. <laughs> Bebekler. Ben şimdi tipine bak. Küçücük.
Ay bunlar da küçük olanlar.
Bunlar taylar. Ba arkadaşının yemeğine dadanıyor. Salak. Allah kavga var, kavga var, kaç. Kavga var, kaç.
Sen bana mı geldin? Artist mi yapayım seni? Gel.
Artist. Artist. İki kameradan çekiyoruz anne. İlk telefondan çekiyoruz.
Çek hadi.
Artist. Artist. Aha gizli boru. Bakın gizli boru. Boru böyle. Aa kafaya bak. Sevebilir miyim seni? Kaç kaç kaç.
Ay meraklı bunlar, meraklı. Bak bak.
Bunun adı neymiş bakayım? Kafanı döndürmesen adına bakarım. Çevir.
Ay. Sen ne tatlı köpek.
Twist Lady'ymiş bunun adı. Bunun adı Twist Lady'ymiş.
Ay lady.
Bak baba.
Lady.
Şunun adı Twist Lady'ymiş şu.
Bunun da göbeği şişik şişik Sinan.
O yavru yapmaz ki. Şuna bak. Twist Lady. Twist Lady. Ne yapıyorsun? İyi misin Twist Lady? Twist Lady.
Evet.
Twist Lady. Ne yapıyorsun sen?
Kabloyu taktım ben oraya. Demir
Buraya bak.
Oradaki o yavru kayın önündeki demirin şeyin de arasında.
Demir atın yanında dur seni de çekeyim. Bana da. Şurada dur şurada. Heh. Orada dur, atları da alayım. Senden beraber böyle.
Ha, onu bilmem.
Tamam.
Çektin mi hepsini?
Ha.
Demiri de çek atlarla beraber. Ay benim güzel oğlum da orada.
Twist Lady. Twist Lady bunun adı.
Annesi Twist Lady.
Ha, annesinin adı yazıyor.
Annesinin adı Twist Lady. Bak hangisi biliyor musun Twist Lady?
Ha?
Bak. O yularsız at var ya bak bize bakıyor.
He, yuvarsız.
Ortada.
Kahverengi.
Alnı beyaz.
Tamam gördüm. O Twist Lady.